Merhabalar. Merhabalar. Bugün ne yapacağız? Biliyorsun değil mi? Evet biliyorum anne. Sen söyle. Tamam arkadaşlar. Bugün ikimiz tek kaldık. Anne, babamla alışverişe gittiler. Bizi bıraktılar tek başımıza. O benim kardeşim annem var ya işte. O beni bırakıp parka da gitti. Bana haber verdi. Bir dondurma almış. Bana şöyle telefondan. Ya, ben çok sinirlendim. O gelince e, ben de annemle beraber dışarı çıkacağız. Alışveriş yapacağız. Dondurma yiyeceğiz. Parka gideceğiz. Bunlar nereden çıktı? Hoş nereye gidelim? Of tamam. Gidiyoruz. Sonra da hmm, istediğim her şeyi yapacağım. Ee, başka bir şey yok zaten. Evde ikimizin yaptığı şeyleri çekeceğiz. Evet. Ben yatacağım, dinleyeceğim. Sabah uyuyamadım. Saat saat beş dört gibi kalktım ya zaten. Sen uslu dur. Hmm, git kabarı uyandır. Onunla beraber oyun falan oyna. Ama başka bir şey yapma. Kötü şeyler yapıyorsun sonra. Etrafı dağıtıyorsun. Ay şurada şey kalmış. Ay. Mama kabını buraya nasıl getirdim ben? Çok ses çıkıyor bir saniye. Arkadan ses geliyordu. O yüzden durdurdum. Ben biraz uyuyacağım. Sen uslu dur, tamam mı? Tamam anne. Sen beni tanıyorsun zaten. Ben çok uslu duruyorum. Böyle e, lambanın üstüne çıkıp tablonun üstüne çıkıp böyle aşağı atlamam yani. Şu an ne yapıyorsun? Ben bir şey yaptım. Heh. Ben şurayı açmışım. Sen uslu uslu dur, ben uyuyacağım. Uykumu alamadım. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hiçbir şey yapmamış. Gösteriyor. O duymuyor beni. Ay ben gösteriyorum ya. Bana annem hiç izin vermez normalde. Neyse sürüyorum. Annem duymuyor tabii o rüyalarda. Ben sürüyorum. Sürdüm ya. Şöyle. Sonra da bunu aramıyorum. Ne? Hiçbir şey aramıyorum. Elime onun en sevdiği kremi döküyorum ama izin vermiyorum. Şimdi geldik en güzel kısma. Ay, bir tane fırça alacağım. Ya da neyse şundan aldım. Aldım. Süreceğim şimdi. Hı? Bu ne olduğunu bilmiyorum ama süreceğim. Yüzümün her yerini sürüyorum. Tamam sürdüm ya. Çok güzel oldu. Bunun üstüne koydum. Ama şundan ben de birazcık buna mı sürsem? Şuraya koyamıyorum ya ben. Koyamıyorum. O neyse ya annem. Annemle beraber toplarız zaten. Annemin telefonu var burada. Annemin telefonu burada. Bunun içinde bir sürü para var. Evet. Ama bunun içinde kart olduğu için buna daha çok para var. O zaman ben annemin telefonundan bir sürü paralarla oyuncak alacağım. Bir iki güne gelir zaten. Ay kafamda mı bir şey kalmış. Ah. Alo. Alo. Ee, siz e, Gezyonen misin? Evet biziz. Ben e, oyuncak alacaktım. Kargo veriyorum. Evet.
Ay ben ne yaptım? Ben kargo veriyorum. İşte ben e, mağazadaki bütün oyuncakları alacağım. Bu çok pahalıya tutar hanımefendi. Ne hanımefendisi be, ben küçücük çocuğum ya. Çocuk musunuz? Anneniz ve babanızın izniniz, izniniz var mı? Eee İznim olmazsa bu bana vermeyecek ki. O zaman iznim olduğunu söyleyeyim. Evet, izin aldım. Hepsini alabilir miyim artık? Ee, tamam. İşlemleri başlatıyorum. Kartınızdan para çekiyoruz. Hmm. bin beş yüz elli lira tutmuş. Ay çok az ya. bin lira çok az ya. O yanlış söylemişim. bir milyon dolar tutmuş. Aa, bu çok daha az. E tamamdır, alabiliriz. Tamam. Çekiyorum parayı, çektim. Ee, beş güne gelir. Tamamdır. Kapatın. Bay bay. Ay kapatamadım. Ay, çok ses çıktı. Annem bir an önce uyanabilir. Ben slime yapacağım. Zaten yapmıştım, oynayabilirim. Hepsini kutusundan çıkartayım. Ya, ya. Ne? <laughs> Çok güzel oldu. Na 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 na. Düştü. Alamıyorum, yapıştı. Alamıyorum, yapıştı. Ben ne yapacağım? Yapıştı. Çıkmıyor. Lekesi kaldı, çıkardım ama. Lekeli kaldı. Ben ne yapacağım şimdi? Aa, yüzüme ne yapıştı? İki tane yüzüme yapıştı. Ah, içinde ne yapıştı? Ah, anne. Ah. Çıkardım ama saçıma yapıştı anne. Saçım saçım çıktı. Ay yine yüzüme yapıştı. Suyu kapat ya şu.
Gel buraya. Seni gidiyorlar. Ay ben niye hala sesliyim? Ben bunu yerine koyuyorum. <laughs> Ay. Ay. Buraya koysam yeterli yani. Yüzüme yapmadı. Of, orada kalsın onu. Tamam gitti. Gel buraya kabalar. Seninle beraber kitap okuyacağız. Oh, bu sıkıcı. Bu da çok sıkıcıymış. Bu da sıkıcı. Bu da sıkıcı. Bu da sıkıcı. O da mı sıkıcı diyorsun kabalık? Atarım onu da. Bu da sıkıcı. Ya bu da sıkıcı. Bu çok kötü. Bu da sıkıcı. Değil mi? Hepsi sıkıcı. Ben gözlüğümü takayım. Sen takabiliyor musun? Yok, takamıyorsun. Gel beraber oyun oynayalım. <laughs> Ben birazcık sağa doğru düştüm. Niye düşüyorsun? Of gıcık. Gıcık hep düşüyorsun sen. Ay bak sana çok yakıştı. Sana gözlük daha çok yakışır bence. Ama sen gözlük takamıyorsun çünkü sana büyük gelir. Neden bana verdin geyi? Of, sıkıldım ben bundan. Ay şimdi biraz daha buralara bakayım diyecektim de orada parfüm mü var? Parfüm. Ay.
Bitti bu. Sonra bu da bitti. Ay. Bu da bitti. Hadi gel gidelim. Bir saniye. Bu burada. Burada annemin elbisesi varsa bense bu elbiseleri giyebiliyorsam ben neden bu elbiseleri giymiyorum? Ay giydim de böyle oldu. Yakıştı mı sizce? Çok değişik oldu. Ay çıkartıyorum. Bu çok büyük bir elbise. Ya. Annemin üstüne lamba atmışız. Ya koş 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 kaçalım. Ya bunları boş stok olarak saklıyor değil mi? Hepsi çıkartalım o zaman. Çıktı. Gel gel gel. Ay, gözlüğümü niye götürüyorsun? Gel gel bak. Evet, havuza giriyoruz. Havuza gidiyoruz. Kıyafetlerimi giydim çaktım. Geldik.
Sen nereye, ben oraya.
Geldik. Şimdi bu da yazıcıda başka başka şeyler çıkartıyor. Evet, bunu atalım. Sadece bunu alalım çünkü bu benim hoşuma gitti. Babam kızabilir ama bana, bana nasıl kızabiliyor ki? Ben çok narin bir kızım. Birazcık limonata içelim. Tamam, sen içtin, sırası bende. Hadi. Dıp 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 ne ya? Of, görüşürüz. Hiç posta gelmiyor. Evet. Ya. Böyle çok toparlı ya. Hmm, çok güzel. Beni niye bunu götürüyorsun?
Ay kafama niye koydun onu? Ya sen neden etrafı dağıtıyorsun? He ha anladım. <laughs> Şimdi buraya saklanalım.
Erdo sen misin o? Ayı gibi baba bu. Sen sağ mısın yani?
Ayağıma bir şey battı ya. Burası ne? Buraya ne oldu? Neredesiniz? Yoklar. Neredesiniz? Neredesiniz? Burada olabilir misiniz? Ee. <laughs> Biz yaptık. Hatta böyle de yapıyorum. Ya ne yapıyorsun? Bunları falan ellemeyin. Bunlar zararlı. Ha, bunlar zararlı değil. Sen bana neden böyle davranıyorsun? Ben beni değil mi için onlar zararlı değil. Nasıl zararlı değil? Zararlı işte. Of, neyse. Burayı topla ben. Topla bence, ben kaçıyorum çünkü. Koş kabarık. Gel buraya. Gel buraya. Sen toparlayacaksın. Beni bıraktı burada. Of, burayı kilitleyebilir. Ben ne yapacağım şimdi burada? Bir de buraya da pisletmiş. Kapı şuraya açık bırakmış. Of, bunların hiçbirini temizlemeyeceğim. Kendisi temizleyecek. Ben bir duş alacağım. Aa, bir şey unuttum. Ee, benim kapatmam lazım. Buraları temizleyeceğim. Duş alacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sağ kalın. Kalın. Esra abla. Sen de. İzlersen tabii.